Dedi benim bir leşim var dedi, sen biliyor musun dedi. Ben dedi birini öldürdüm ama dedi kimse benim öldürdüğümü bilmiyor dedi.
Ben mi bir tek sinirleniyorum yani? Ya bir tek ben mi tansiyonum yükseliyor acaba?
Yani babayla babayla Şehnaz'ın bu kadar bu konuşmaları yapıp da şu günlere gelmiş olması bile çok garip yani.
Aa! Ya inanılmaz. Suç ortaklığı mı yapıyorlar? Birbirlerinin suçunu mu gizliyorlar?
Dünkü açıklamaların ardından baba Nezih Çinkitaş kendisini nasıl savunacak?
Efendim bundan on altı yıl önce İçerenköy'de bir apartman dairesinde on iki yaşında bir kız çocuğu katledildi. Ve vahşi şekilde katledildi. Polisin de şüphelendiği isimler vardı. Dedi ki bu ancak evin içinden birileri olabilir. Çünkü hiçbir suç aletinde başka bir D N A'ya rastlanmadı. Hepsi ortak kullanılan suç aletleriydi. Çekiçler, makaslar, efendim bıçaklar vesaireler. Baba o gün beş buçuk gibi eve geldiğinde, o eve girdiğinde kızının cesediyle karşılaştı. Biraz önce anlatıyordu. En son Hande'nin yatak odasına girdim dedi. Kızınızı kanlar içinde ve on altı yıl sonra bir ilk gerçekleşiyor. Baba ilk kez kameralara konuşuyor bu stüdyoda. E, Nezih Bey, kızınızı ilk bulduğunuzda kızınız kanlar içinde yerde yatıyor sırt üstü. Ve siz, kendi ifadeniz bu, yanına iniyor, uzanıyorsunuz ve kızım üşüteceksin, niye yerde yatıyorsun diyorsunuz. Niye böyle bir şey söylüyorsunuz?
Ya şimdi orada koridorun ışığı yanmıyordu. Kızımın kapısı aralıktı. Kapıyı ben itekledim. <clears throat> Ben kızımı yerde sulu, silüet mi denir artık ne denirse o şekilde yerde yatar gördüm.
Silüet şeklinde gördüm.
Hayal mayal.
Bir dakika, siz oturma odasının ışığını yaktınız, mutfağın ışığını yaktınız, yatak odanızın ışığını yaktınız, yerde de bir takım şeyler gördünüz, kan izlerine benzer bir şeyler gördünüz. Bir tek Hande'nin odasını mı yakmadınız ışığını?
Benim yakmadığım koridor
Koridoru yakmadınız çünkü ışık alıyordu dediniz. Peki Hande'nin odasına da girdiğinizde niye yakmadınız?
ya o o
Buyurun, bir saniye lütfen, buyurun.
Ee, oranın ışığı mı bozuktu acaba?
bozuk falan değildi.
Ee, niye yakmadınız?
Aklıma gelmedi o aceleyle.
Nasıl aklınıza gelmiyor ya?
Kapıyı itekledim yerde.
Her yeri yakıyorsunuz. Çocuğunuzun odasına giriyorsunuz.
Ya benim orada
Yani koridoru yakmadınız. Bakın ben toparlama yapıyorum şu anda. Koridoru yakmadınız, bize mantıklı bir açıklamada bulundunuz. Çünkü dışarıdan ışık alıyordu, salondan ışık alıyordu dediniz. Yakmadım çünkü mesafe de kısaydı. Girdiniz e, oturma odası yani salonu yaktınız.
salonu salonu yaktım, mutfağı yaktım ve yatak odamızı yaktım.
Sonra mutfağı yaktınız. Yatak odasına gittiniz, orayı yaktınız. Ama kızınızı çok merak ediyorsunuz. Hırsız girmiş gibi de bir görüntü var ortada. Kan lekesi ama siz onu kola lekesi zannettiniz.
Ya çünkü duvara böyle bir fışkırma gibi dağınık bir duvarda ve
Onları niye, onun odasını niye yakmadınız, ışığını niye yakmadınız?
aklıma gelmedi o heyecandan, o aceleden.
Buyurun Orhan Bey.
Şimdi Nezih Bey, siz eve girmeden önce Hande kayıp.
Bir saniye lütfen.
Doğru mu?
O, hayır, Hande, Hande kayıp değil.
Bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Okula gitmedi.
Ha.
Kızınızı arıyorsunuz. Doğal olarak insan eve girince lambaları yakıp yakmadığınızın da önemi yok. Yakmayın. Buradan girdiğimizde ilk yapacağımız iş Hande'nin odasına bakmaktır ya. Niye buradan gelip mutfak, ya oturma odası, yatak odası? Buraya gireceksin abi ya. Hayır, doğru olan bu. Belki bu, belki sizde bir anlatım hatası olabilir, ona bir şey demiyorum ama doğal olan budur yani.
Ya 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 ben ben
Hadi onu da yapmadınız. En son kızınız odasına giriyorsunuz. Her yeri yaktım diyorsunuz. Orayı niye yakmadınız?
her yeri yakmadım. Hayır, orada yakmadım mesela koridoru ko-
Biliyor muydunuz yani kızınızın orada cansız bedeninin yattığını önceden birisi size söylemiş miydi?
Hayır.
Evet, öyle bir şey var mıydı?
Hayır.
Birisi size git o evde ceset var onu temizle mi dedi, ne dedi?
Hayır yani hayır, orası sanki öyle düzenlenmiş ki sanki ben gideyim de ben bulayım gibi.
Kim düzenlemiş olabilir bunu?
Peki bir de şey...
Efendim?
Kim düzenlemiş olabilir peki Nezih Bey?
Hayır, ben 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 diyorum ki ak, aklıma geleni söylüyorum yani, düşünerek değil de.
Düzenlenmiş diyorsunuz. Ne yapılmış? Temizlenmiş mi? Silinmiş mi yerler? Ne olmuş?
Hayır, polis evde temizlik yapıldığını söyledi.
Hayır, siz ne gördünüz? Polisin polisin ifadesini boş verin. Siz ne gördünüz?
Evet.
Siz gördünüz o ilk önce.
Evet.
Siz cesedi siz buldunuz.
Ya o telaşla, o heyecanla insanın oturup da her yeri böyle mantıklı bir şekilde araştıracak
Yani
Tamam tamam Nezih Bey.
aklı olmuyor ki.
Nezih Bey, bir de bir şey rica edeceğim. Sorduğumuz her soruya çok uzun cevap vermeyin de çabuk çabuk sormaya çalışalım biz de.
Tamam, evet.
Şimdi eve girdiniz. O bıçaklara çarptınız. Ee, ne bileyim çekice çarptınız. Ayağınıza bir şeyler takıldı. Kan da görmüyorsunuz. Kola zannediyorsunuz. Boya zannediyorsunuz. İlk kanı nerede gördünüz?
Ya ben ilk kanı salona girerken ama kan olarak ben onu düşünmedim.
Bak bak ben tamam boyayı ve kolayı geçtik. Ben diyorum ki kanın kan olduğunu nerede anladın ilk önce?
Onu ben mutfaktan çıkıp da yatak odasına giderken baktım, aman Allah'ım ne olmuş burada dedim.
Sen kanı görüyorsun, sonra Hande'yi görüyorsun, kızım kalk diyorsun.
Ama yine ben kan olarak düşünmedim onu, kırmızı bir boya gibi
Çok an...
Ve yine de kızınızın odasının ışığını yakmadınız.
düşündüm.
Ben buraya takıldım. Her yeri yaktınız, orayı yakmadınız. Birisi size telefonda Nezih eyvah elimden bir kaza çıktı. Git evde bak çok fena şeyler oldu. Git mi dedi, ne dedi? Ben bunu bilmek istiyorum.
Vallahi Serap Hanım, bana birisi onu söylese ilk yani gideceğim kişi onu bana söyleyen olur ve onu da canıyla öder.
Peki şu da var.
Yani ben o kadar net söylüyorum. Yani bana bana hayır, bu benim öz kızım.
Bilmiyorum, benim aklım almıyor. Refleks olarak insan yakar o ışığı.
Ya hayır yani yakmamak suç mu? Veya herkes hayır siz yakabilirsiniz de ben yakmam.
Hayır.
Ben ben aceleci bir.
Herkes yakar.
Hayır.
Herkes o ışığı yakar. Önce ne olduğunu bu eve görmek için her yeri yakar. Bakın her yerin o ışığını yakıyorsunuz. En önemli yer orası kilit.
Ya
Çünkü kızınız yok.
Giriyorsunuz ve karanlıktasınız, yerde bir silüet görüyorsunuz. Hala ışığı yakmıyorsunuz. Hala bir ne olduğunu göreyim, bu silüet nedir demiyorsunuz. Yanına uzanıp kızım üşüteceksin kalk diyorsunuz.
Ya şimdi bakın bir, bir ben anlatayım. Benim yaktığım orada salon, mutfak ve kendi yatak odamız. Yakmadığım yer iki, iki koridor L şeklinde ya. İkisinin de lambası farklı. Yani açıp kapama düğmesi. Korid-, iki koridoru açmadım. Banyoyu açmadım. Kızımın odasını açmadım. Diğer üç yeri açtım. Şimdi
Şimdi Nezih Bey, diğer taraflar ışık alıyor zaten dediniz. Kızınızın odası ışık mı alıyor?
evet
Bakıyoruz, duvar var. Bu tarafta öyle dediğin salon.
şeyden alıyor, yatak odasının kapısından kısmen alıyor.
Yani en karanlık oda. En karanlık oda olması gerekiyor.
Evet, en karanlık oda orası.
Hayır, yatak odasının yatak odasının kapısı açık. Hücum edip girdim, yatak odasına da baktım ya.
Evet.
Oradan çıkıp da kızımın açık olması gereken kapının bir karış kadar aralık olduğunu görüp de iti, ite, itince ya evet
İtince arkanızdan ışık geldi. Gelen ışığı da siz kapattınız, gölge yaptınız. Yine aydınlık yok.
silüet, silüet gibi gördüğümü söylüyorum.
Basmanız lazım orada, ışığı açmanız lazım ne oluyor diye.
Hayır, ben de ben de ben de ben de ben de şunu düşündüm.
Peki Hande'yi Hande'yi yerde buldun.
Dedim ki acaba e, şeye e, ergenliğe bağlı ağrısı sızısı var da
Nezih Bey, Nezih Bey. Tamam, o zaman ışığı yakmadın. Hande'yi yerde gördün. Kızım kalk üşüteceksin dedin. Değil mi?
yanına çömeldim, uzandım.
Hayır hayır bir saniye. Kızım kalk üşüteceksin dedin. Yanına çömeldin.
Yan, yanağına
Sonra sonra kalkıp ışığı yaktın mı?
kalktım, koridora e, çıktım. Allah'ım dedim, ben ne yapacağım? Ne olmuş bu çocuğa?
Bir dakika bir dakika ne gördün ki sen Allah'ım ben ne yapacağım diyorsun.
Ay bir şey görmedim ama tepki de tepki de alamadım.
Işığı yakman lazım. Bak refleks olarak yaptığım bak hayatın doğal akışına ters bu yaptığın.
Tepki de alamadım. Ya
Kalkıp ışığı yakman lazım. Sen kızını o halde görmek mi istemedin?
Tam olarak ne olduğunu görmen için ışığı yakman lazım Nezih Bey.
Nedir anlamadım ben. Sen,
yakmadığımı kim söylüyor? Ben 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 koridora çıktığımda Allah'ım dedim, ben şimdi ne yapacağım?
Siz söylüyorsunuz.
İnşallah bu gördüklerim gerçek değildir dedim. Ondan sonra koridorun koridorun lambasını yaktım.
sen aslında kızını öyle görmek istemiyorsun değil mi?
Yani çıktığımda bunları söylerken ondan sonra geri odaya girdim.
Tekrar koridora gittin, ışığı yaktın.
Lambayı yaktım. Onun odasının lambasını yaktım. Baktım ki gözleri yarı aralık, tavana bakar şekilde, cansız bir şekilde yatıyor.
Tamam, sonra ne yaptın? Hemen sonrasında ne yaptın?
Sonra aşur aşur diye bağırarak,
Niye aşırı çağırıyorsun? Aşır doktor mu? Kim yani? Niye aşırı arıyorsun? yüz on iki aramıyorsun, yüz elli beş aramıyorsun.
ha pardon pardon özür dilerim.
Evet.
Ben hemen kap, aşure aşur aşur deyip bağırıp gitmedim. Hemen gittim e, salondaki telefonumuza, sabit telefona çevirdim te- e, telefonu Acıbadem'in. Şehnaz dedim, acele gel dedim.
Niye Şehnaz'ı çağırıyorsun, yüz elli beşi çağırmıyorsun, yüz on ikiyi çağırmıyorsun?
Ya kardeşim ben öyle tepki verdim. Yani bunun bunun bir sırası veya bir e, prosedürü falan mı var?
Tabii tabii olması gereken bir prosedürü var.
Önce ambulans ararsınız.
Ben bilmiyorum.
Normal normal insanın davranışı, orada birisi yatıyorsa doktoru araması lazım.
Ben o prosedürü bilmiyorum. Ben her gün ben ben her gün ben
Şehnaz, Şehnaz
Önce ilk evet, acil
her gün ben her gün cesetlerle,
ne yapacak ki orada?
Ya bakın şurada Nezih Bey,
cenazelerle karşılaşmıyorum ki.
Ay norm, hiçbir şeyle karşılaşma.
şurada bakın seyirci var. Sorun, seyirciye sorun kaç kişi yüz
Normal davranışı o.
Ya kardeşim olan
on iki arar, kaç kişi yüz
Bir
olay
elli beş arar.
dakika, çok üst üste biniyor zaten.
normal değil. Olay normal değil.
Bir dinleyelim.
Bir cinayet. Kimden hangi normal davranışı bekliyorsun?
Tamam ama cinayet o.
Sen kaç defa yaşadın bu olayı da biliyorsun.
Tamam, ilk defa
Ben, ben, bana soruyorsan
Hayret bir şey
yaşadığınızda tepki
ben çok
ya.
olarak, ilk defa yaşadığınızda tepki olarak aramanız
yaşadım. Ben çok yaşadım bana soruyorsan.
Ya sen mantıklı düşünerek bunu söylüyorsun.
gereken yer kurtulması.
Cinayette mantık diye bir şey yok.
Peki cinayet olduğunu mu karar verdin o anki?
E orada çocuk eceliyle mi öldü? Çocuk on bir yaşında çocuk eceliyle mi ölmüş? Ben orada bakıyorum koca bir lekenin ortasında yatıyor. Ben onun kan olabileceğini bile idrak edemiyorum. Benim aklıma bile gelmiyor koyuluğun neden olabileceği.
Peki Şehnaz'dan, Şehnaz'ı arayarak ne yapma...
Hayret yani neden mantık arıyorsunuz siz? Cinayet
Nezih Bey,
Hayır, sorgulamamıza niye kızıyorsun ki?
zaten mantık. Hayır ama yani siz her şeyde mantık arıyorsunuz.
Sorgulayalım.
Cinayet zaten mantıklı bir şey değil.
Evet.
Olur mu? Cinayet niye mantıklı olmasın?
Neye göre mantık arıyorsunuz?
Yani bir fiil var, devam eden bir şey var ve doğa kurallarına göre gerçekleşen bir sonuç var.
Ya kardeşim burada doğallık muallık yok.
Doğa diyorum, doğal demiyorum.
Burada bir cinayet işlenmiş.
Doğa kuralları. Evet.
E bir çocuk katledilmiş.
E siz, biz de siz açıklayın diyoruz.
Neyin, neyin normalini arıyorsun?
Bir şeyi atlamayalım diyoruz.
Nezih, Nezih Bey.
Ona göre bulunsun istiyoruz.
Hayır kaç tane cinayet gördün?
Ben çok gördüm beyefendi, bana
Bak Nezih Bey, ben cevap vereyim bu soruya.
Ne, nerede?
bakmayın.
lütfen sakin olalım.
Filmlerde mi gördün?
Ha, beyler bir saniye. Burası sorgu odası değil.
Filmde mi gördün?
Bir saniye. Değil. Çok rica ediyorum, bir saniye.
Hayret bir şey ya.
Sorgu odası değil burası. Sorgulamıyoruz. Sadece aramızdaki, kafamızdaki, bir saniye Nezih Bey.
Filmde ben de çok cinayet gördüm.
Kafamızdaki soruları soruyoruz. Burada sorgu yapmıyoruz. Bizim böyle bir yetkimiz de yok. Ee, yani haddimizi de aşmıyoruz. Aşmayalım lütfen. Ama lütfen siz de sakince sorulara ki sakince cevap veriyorsunuz.
Olsun ben eyvallah varım.
Tamam, tamam, okey.
Ama cinayet zaten mantıksız bir olay.
Ama peki,
Bir insanla geçinemiyorsan görüşmezsin.
peki Nezih Bey, şu mantıklı mı?
Yolunu değiştirirsin. Olay biter.
Şu mantıklı mı sizce? on üç yıldır e, aynı yastığa baş koyduğunuz kadından şüpheleniyorsunuz ama onunla hala birlikte olmaya devam.
Ya insan şüphe...
Bu mantıklı mı? Evladınızı öldürdüğünü varsayıyorsunuz. Varsayıyorsunuz. Bakın bunun şüphesi bile, şüphesi bile insanı çıldırtır. Siz on üç senedir hala hani boşanma aşamasında gibisiniz ama bir görüşüyorsunuz vesaire. Bunun şüphesi bile, siz, bu normal mi?
Ya size göre normal olmayabilir ama bana göre normal.
Size göre normal.
Niye normal? Ben çocuklarımı göremiyorum. Ben eşimle görüşmesem bana göre normal.
Bir saniye lütfen.
Bana çocuklarımı göstermiyor. Ben onunla görüşmediğim zaman çocuklarımı göremiyorum. Benim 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 iki tane çocuğum var.
Sizin iki çocuğunuz mu var Şehnaz'dan?
Ben çocuklarım için Kızım için de yaparım, şimdiki çocuklarım için de yaparım. Benim için çocuk dediğin zaman aka, akan sular durur.
Peki ölen kızınız için ne yaptınız? Onun ölen kızınız için, bir saniye lütfen.
Efendim?
Ölen kızınız için onun katili olduğundan şüphelendiğiniz bir kadınla birlikte olmanın dışında ne yaptınız?
Ha? Ya şüphe, şüphe boşanma sebebi de değil. Karından, e, karınla benim orada iki tane evladım var. Bir evladımı zaten kaybetmişim. Anlatabiliyor muyum? Yani bir, bir şüpheyle insan ailesini dağıtmaz. Bir şeyin olabilmesi için emin olman lazım.
Siz bana bıçakla saldırdı diyorsunuz. Bana bıçakla saldırdı diyorsunuz. O şüpheyi boş verin. Hiç olmadı öyle bir şey.
Ya bana
Bıçakla birisi eşiniz size saldırırsa ayrılırsınız. Boşanırsınız.
ya ben çok, ben bir defa zaten evlendim, boşandım. Bu benim ikinci evliliğim ve ben ilk eşimden de kendi ailesi yüzünden ayrıldık.
Evet.
Yani benim ha yani ben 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 ben
Onu onu karıştırmayalım. İlk eşinizi karıştırmayalım lütfen. O çok acılı bir anne.
Siz yeniden mutsuz, başarısız bir evlilik yapmış intiba mı vermek istemediniz?
Sahiden çok acılı.
ya kardeşim, evlilik kutsal bir müessese.
Evet, evet.
Bunu yürütmek için insanın bir takım fedakarlıklar yapması gerekir.
Yahu yaparsınız da Nezih Bey bıçakla saldırdı diyorsunuz.
Ha.
Bakın bu fedakarlığın ötesinde bir şey.
Ha.
Bıçakla saldırdı bana diyorsunuz.
Ben bir şey sormak istiyorum Nezih Bey size.
Evet.
Ve bir ortada bu yüzden tehdit etti diye boşanılır mı diyorsunuz?
Çok defa.
Nezih
Fedakarlığın bir şeyi var.
Ya benim benim çocuklarım benim
Yani böyle bir şey var. Bıçakla saldırdı, hadi kalbinizi hesap edin şimdi.
Ya o başka, o kişisel, bakın.
benim benim
O konuda bakın o kişisel bir şey.
Hayır hayır.
Üç kere de
Hayır.
ya benim benim çocuklarım bana kıymetli.
saldırır ama karısını affeder. O başka bir şey. Benim affe, benim aklımı almayan
Sen boşanabilirsin, ben boşanmıyorum.
Çocuklar için diyorsunuz.
çocuk için
Çocuklar için diyorsunuz, tamam.
Ha, ama ne oldu?
kişisel saldırısını kabul eder. O bunu bilemem.
Olay olay alenileşti. Neden alenileşti? Bayramoğlu'na eşim ve çocuklarımla gittiğimizde orada benim ailemin yanında bana ve onlara saldırınca benim annem dedi ki oğlum bu kadınla yaşanmaz. Bununla görüşeceksen veya bu beraberliği devam ettireceksen benim böyle bir evladım yok. Git onlarla yaşa. Ben de tabii ki benim annemdir, bana, bana çok emeğe geçmiştir. Benim evladım yine bana evlat. Ben de dedim ki anne doğru söylüyorsun, tamam. Çok defalar bana saldırdı. Bu kapalı mekanlarda ve kimse yokken oldu. Ben sineyi çektim ama siz de buna şahit oldunuz. Dediğin gibi artık bunun dedim yürütülecek şeyi kalmadı dedim. Ve akabinde iki gün sonrasında gittim. yedinci Aile Mahkemesi'nden boşanma davası açtım. Yani her şeyin bir haddi hududu var. Ha burada had hudut ne oldu? Eğer bu yine böyle alenileşmeseydi ben yine belki sineyi çekecektim.
Ama artık bu gözle görünür çirkinlik derecesine varınca ben dedim ki artık annem haklı, doğru. Annem de çünkü ailem de buna şahit oldu.
Ama siz hala görüşmeye devam ediyorsunuz, birliktesiniz gibi bir şey.
Ya çocuklarımı göremiyorum su yoksa.
Nasıl göremezsiniz? Burası Türkiye Cumhuriyeti, bir hukuk devleti.
Basbayağı göstermiyor.
Çocuklarınızı kim kaçırabilir?
Neye göre hukuk devleti?
Ne? Lütfen rica ederim.
<laughs>
Bunu burada tartışmaya açmak istemiyorum. Yani siz çocuklarınızı görmek isteyeceksiniz. Bir tane kadın buna engel olacak. Diyorsunuz ki ben kadından korkmuyorum ki diyorsunuz zaten Orhan Bey'le konuşmanızda da.
Ya bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyeyim.
Hayır bakın Serap Hanım
Ya bir şey,
Ben de
Bakın,
gerekirse...
Serap.
bir şeyini saklıyorsunuz bence.
bakın bu aile, bu kadına şiddet dolayısıyla şu an kadınlara verilmiş öyle haklar var ki bana eşim ne dedi biliyor musun? Sen beni darp etmesen, ben gidip desem ki kocam beni darp etti, bana inanırlar. Ben seni
Hiç yok öyle bir şey.
Hayır, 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 hayır.
dar, ben seni darp etsem, bir dakika, bir dakika.
Hiç yok öyle bir şey. Hiç yok.
Ben seni darp etsem, sen gidip desen ki karım beni darp etti, sana kimse inanmaz.
Siz çok akıllı bir adamsınız. Buna inandınız mı peki?
Evet. İnanıyorum, evet.
Buna
Ben
Nezih Bey.
inanıyorsunuz.
ben üç gün ben üç gün Ümraniye cezaevinde yattım.
İşinize gelene inanıyorsunuz. İşinize gelmeyene yapmayın gözünüzü.
Üç gün Ümraniye cezaevinde yattım. Haksız yere. altı bin üç yüz lira para cezası ödedim.
Yani bunun için bunun için de bir saniye kızınızın katili olduğundan şüphelendiğiniz ve şüphenizin çok yoğun olduğu birisiyle bu, bu nedenle sırf e, gayet hiçbir şey yokmuş gibi görüşmeye devam ediyorsunuz.
Hak, haklı olduğum halde.
Vallahi ben şaşırıyorum. Yani bu kadarını
Ya siz
Nezih Bey.
bu kadarına şaşırdım
şaşırmaya devam edin.
Nezih Bey.
yani.
Bir şey sormak istiyorum. Şimdi hadi zamanla fikirleriniz değişti. Artık Şehnaz'dan şüphelenmeye başladınız ama ben şunu merak ediyorum. Belki ilk günlerde hani olay yerinden toplanan bilgiler size söylenmemiş olabilir. Ama on beş gün sonra, bir ay sonra mutlaka size polis demiştir ki evinizde bir hırsızlık olayı olmadı. Kapınız zorla açılmadı.
Bunları biliyorduk zaten.
Bir saniye ben bir bitireyim. Orada kapınız zorla açılmadı. Evinizde herhangi bir parmak izi bulunmadı. Olay yerinde bulunan tüm bu e, suç aletleri tamamı eve ait dedi. E katil ben değilsem diyorsanız geriye kim kaldı?
Geriye benden başka ve altı aylık çocuğumdan başka herkes kaldı.
Herkes dediğin Şehnaz'dan çocuğum var. Başka kimse yok.
Ya hayır, ev için ev yüzde yüz ev içinden işlenmişse benden başka bunu yapabilecek Şehnaz var.
Yani çünkü başka bir bulgu yok. Tamam.
Ama yok. Bu
Senin o anda, o anda Şehnaz'a karşı bir şüphen oluştu mu oluşmadı mı?
ya benim herkese karşı bir şüphem oluştu.
Bak şimdi bu şüphe öyle küçük bir şüphe değil.
Hayır, Şehnaz'a karşı da elbet oluştu.
Bak küçük bir şüphe değil bu. Senin öbür tarafta kız evladın öldürülmüş.
Ya ben ben Şehnaz masumdur demiyorum.
Bak sen değilsen eğer katil o zaman geriye o kalıyor.
Öyle bir iddiam yok. Ben diyorum ki eğer yüzde yüz kesinse ev içinden, ev içindeki şahıslar tarafından işlendiğine kim var?
E, kesin evet. Kesin.
Bir ben varım, bir Şehnaz var. O zaman ya o yaptı ya ben yaptım.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Onu bunu bunu o zaman düşündün mü?
Ama kimse diyemiyor ki yüzde yüz bu ev işi.
Bunu o zaman düşünmedin mi bunu?
Efendim?
Ya tamam düşünüyorsun da sana kim garanti verebiliyor evdekilerin muhakkak bunu yaptığını?
Ya sen her şeyin garantisini alamazsın ki hiçbir yerde.
Ha?
Her şeyi sana biz noter tasdikli mi getirmemiz lazım yani?
Ha yani ön yargıyla, bir takım şüphelerle dağıt yuvanı o.
Hayır, ön yargıyla değil.
E o zaman siz de Şehnaz Hanım'ı ön yargılarla ve şüphelerle mi suçluyorsunuz?
Ben olanı yazdım orada dilekçelerde. Bak olanları yaz, yazdım.
İşte ama onlar da araştırmalarının sonucunda okudular, ettiler, bir sürü elimizde.
Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Ve suçlu da yine ben çıktım, para cezası yedim. Üç ayrı
Neden dolayı
Ya sana...
mahkemeden üç bin lira, bin beş yüz lira, bin sekiz yüz lira. Üç tane mahkemeden ben ceza aldım.
Ben size bir şey soracağım. Kızınız, kız...
Üç günde Ümraniye cezaevinde yattım.
Hangi
Nezih Bey, bir
Neden neden bunlar?
suçtan dolayı yaptın?
saniye bir şey soracağım.
Nasıl?
Nezih Bey, siz kızınızın ölümünden sonra sigortadan para aldınız mı hayat sigortası?
Ne parası aldım?
Soruyorum.
Ya bakın ben size bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Soruyorum size ben.
Ta, aldım.
Aldınız mı almadınız? Ne kadar?
Trilyonlar al. Trilyon aldım. Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen ben ciddi bir soru soruyorum.
Ve, ha ciddi, ben de şimdi anlatıyorum. Şimdi e, benim kızım daha kundak, kundak, kundaktaydı.
Bir saniye.
Benim iş yerime bir genç delikanlı geldi. Abi dedi hayat sigortası yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Yeni de evliymiş. Onu daha sonra söyledi. Dedim ki canım gerek yok dedim, istemiyorum. Benim dedim zaten var dedim, ben kazanıyorum. İşte bana gerekli değil. Ya abi dedi ben yeni evliyim dedi. İşte poliçe, ne kadar poliçe yaparsam o kadar bize de prim veriyorlar dedi. Ben de düşündüm düşündüm. Benim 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 dedim kundakta bir çocuğum var, olur mu dedim.
Detayları geçelim. Detayları geçelim.
Olur dedi, niye olmasın, çocuk klosu yaparız dedi. İyi dedim yapalım dedim. Para da bol. E dedim yapalım, sen de hani bir prim almış ol.
Ne olur biraz çabuk hızlı hızlan.
Ha ara işte on sene on sene dolduğu zaman toplu bir para alacaktık. Ben de dedim ki hani böyle bir toplu para alırsak çocuğa üniversitede bir e, katkı olur düşüncesiyle yaptırdım. Ha, Hande öldürüldüğünde daha o klos bitmemişti. Hande öldürüldükten üç beş ay sonra bitti. Ne oldu? O para çocuğuma mezar yapmaya nasip oldu.
Ne kadar para aldınız? Ne kadar?
Vallahi altı yüz yedi yüz milyon o zamanın parası.
Şu anki altı yüz bin lira gibi bir para.
altı yüz lira gibi. altı yüz bin lira değil canım. Bugünün altı yüz lirası.
altı yüz lira.
altı yüz lirası.
altı yüz lirası.
Pardon.
altı yüz küsür milyon aldım. altı sıfır atılınca ne oluyor? altı yüz küsür lira para oluyor. on, on, o para da yani çocuğun eğitimine katkı olsun ben diye düşünüp yaptırırken mezar parası oldu.
Peki siz kızım kızımın katilini bulana on milyon lira vereceğim diye.
on milyon dolar. O şey pardon on bin dolar vereceğim dedim. Evet vardı param.
O zaman on bin dolar vereceğim dedi.
on bin dolar dedim, eğer bu olayı dedim çözen.
Ama paranız yoktu kız, çocuklarınızı hastaneye götüremeyecektiniz, karınızı ve çocuğunuzu.
Kim diyor? Ya benim param vardı. O an için üzerimde yoktu.
O an üzeri insan, her an insanın üzerinde külliyetli para olacak diye bir kanun yok ki. O an
Hastane külliyetli bir para mı gerek diyor devlet hastanesi?
ya o an için üç, bir hafta on günden beri bir kazı çalışması olduğu için tedariksizdim. İş de yapamıyordum. Ben de dedim ki sık dişini üç beş güne kadar dedim ben sizi arabayla götürürüm dedim.
Anladım. Ama kızınızın katilini bulana on bin lira gibi o dönem, on bin dolar gibi bir para ödülü koydunuz.
O on bin dolar para vereceğim dedim. Evet. Ben hatta polislere de bunu teklif ettim. Bulun dedim. Ananızına ak sütü gibi dedim. Helali hoş olsun dedim. Onlar da bulacağız dedi. Bir şey olmadı.
Arkadaşlar bizim telefon ba- bağlantımız şeyimiz hazır mı? Ee, Pembe şu anda e, Hande'nin cinayete kurban gittiği, Nezih Beylerin de uzun yıllar oturduğu evin önünde o sitede. Ee, merhaba Pembe. Bu eve Nezih Bey en son ne zaman gittiniz?
Al,
Merhabalar Serap Hanım.
seneler oldu. Yani iki bin beşte sattık orayı.
Seneler oldu.
O zamandan beri gitmedik.
Gitmediniz. on iki senedir gitmediniz yani.
Evet.
Evet Pembe, şimdi sen e, bu e, maalesef korkunç cinayetin işlendiği e, evin bahçesindesin. Şimdi bize lütfen Nezih Bey geldiğinde nasıl girdi, nereden girmiş olması lazım, o e, asansöre bindi, hangi asansör, kaçıncı kata çıktı?
Zaten e, iki tane.
Lütfen onları bir anlatır mısın bize?
Öncelikle şu anda biz e, kapının önündeyiz. Evin iki tane girişi var, onu belirtelim.
Bir önde araba girişi var.
Bir de e, bu giriş aslında araç girişi, ancak e, araç girişi çok fazla kullanılıyor. Çünkü e, söz konusu bloğa e, bu giriş çok daha yakın. Şimdi bu bloktan ilerlediğimizde hemen arkada e, ilgili bloğu görüyoruz.